Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Başak Burcu'nun niyetine, yükseleni ve Ay Burcu Başak olan takipçilerimizin niyetine haftalık kahve falı açılımına başlıyorum. Bakalım bu hafta Başak Burcu sizleri neler bekliyor? Evet, fincanımızı açalım. Bakalım neler söyleyecek, neler fısıldayacak. Tabağımızı kenarıya alalım. Şöyle fincanın içini sizlere bir göstermek istiyorum. Evet, bırakıyorum. Ee, arkadaşlar şurada fincanın dışında gölgeli, evet şurada ee, kısa boylu, beyaz tenli, adında soyadında İ harfi olan bir kadın e, evinize geliyor bir yoldan, kısa bir yoldan. E, karanlığın içinde iki yüzük yan yana duruyor. Arkadaşlar o gelince şurada fincanın dibinde yine sizlere şöyle görebildiğiniz kadar göstereyim. Evet. Ee, ve eşinizle, partnerinizle tartışıyorsunuz. Hatta hararetli bir hmm, hararetli birbirinize hmm, sorular sorarak kavga ediyorsunuz çıkmış arkadaşlar. Çünkü bunun sebebi bu tarif ettiğim kadın size büyük negatif enerji yaptırmış olduğunu görüyorum dostlarım. Hatta evinizde e, çekmece gibi bir yerde, elbise dolabı gibi bir yerde görüyorum. Buraya çok küçük denebilecek kadar bir muska koymuş dostlarım. Ee, görünen yere değil, yalnız çekmecenin içinde değil. Ee, şöyle söyleyeyim, o tahta olur ya çektiğiniz, onun arasına sanki sıkıştırılmış olarak görüyorum. Arayın, size gösterilecektir arkadaşlar. E, bunu çöz, çözmezseniz de en kısa zamanda bu tartışmalar, aranızın soğuk olması boşanmaya kadar gidecek ya da partnerinizle birlikte yaşıyorsanız ayrılmaya kadar gidecek olduğunu görüyorum dostlarım. Bilginiz olsun, fincanımız açılımımız uyarıyor. Evet, devam edelim. Siz ya da çok yakınınız birisi askere gidiyor arkadaşlar. Asker resmi çıkmış yine. E, asker şapkalı bir resim çıkmış hatta. E, sağlıkla gidin gelin inşallah. Vatani görevinizi tamamlayın arkadaşlar. Size hayırlı tezkereler diliyorum. Şimdiden. Partneriniz size üç gün içerisinde bir sürpriz yaptığını gördüm. Çünkü şurada bir üç rakamı çıktı. Görebilecek misiniz? Bakın parmağımın ucunda. üç. Evet. Ee, hiç beklemiyorsunuz. Önünüzde diz çökmüş, evlilik teklif ediyor. Siz de iki elinizde böyle ağzınızı tutmuşsunuz. Hani olur ya şaşırmış ifadesi. Öyle bir ifade, öyle bir yüz ifadesi görünüyor. Çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Ayrıca iki kişinin, şöyle söyleyeyim. Ayrıca iki kişinin arasında kelebek resmi. Şurada çıktı yine. Bunun altında bir kelebek. Evet.
Ee, kelebek görmek aşık olduğunuz birisi olduğu anlamına geliyor. Aşkınızın karşılıklı olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bir nikah töreni, hani kurulmuş organizasyon olur da altından geçersiniz ya, hani üstüne çiçeklerle falan öyle bir kurulmuş organizasyon, güzel. Hmm, ee, bir dekorasyon yapılmış. Sanki deniz kenarı ya da restoran, havada kış ama öyle görünüyor arkadaşlar. Belki de bir salonun içinde, deniz kenarında falan. Siz uyanı alın, genel kolektif bir açılım arkadaşlar. Öyle çok güzel bir yer görünüyor kısacası. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Sizlere şimdiden bir ömür boyu mutluluklar dilerim. Yorumlarda benimle paylaşın. Bakalım neler yaşıyorsunuz, okuyorum arkadaşlar. Benim için çok değerli. Çok mutlu olun inşallah dostlarım. Dedikten sonra devam edelim. İki kişi gizli gizli bir eve giriyor görünüyor arkadaşlar. Aman diyeyim, dikkatli olun şurada dibine doğru. Evet, bir hırsızlık olayı yaşayabilirsiniz. Dikkatli olun. Bu hafta özellikle arkadaşlar. Evet, üç dört kişi bir masada. Onu da sizlere şöyle göstereyim. Bir saniye arkadaşlar. Ben görüyorum, size göstermek istiyorum. Şöyle yine şurada üç dört kişi oturmuş. Evet. Bir masada dış dışarıda bir kafe gibi sanki görünüyor, oturuyorsunuz. Birinin e, yüzü adeta, bu oturanların, bu üç dört kişinin biri yüzü adeta bir şeytan resmi görüntüsü almış arkadaşlar. Bu kişinin adında I, E, S harfleri var. Size bu kişi e, bot ya da çorap hediye aldığını görüyorum. E, onu kullanmayın. Fincanımız açılı uyarı veriyor. Size iyi gelmeyecek. Çünkü ket, e, pardon, sabah ilk saatlerde e, çekiyorum videoyu. Dilim sürçüyor. Sesim kısık, kusura bakmayın dostlarım. Ufak bir hatırlatma yaptıktan sonra devam edelim. Çünkü bu bot ya da çorap kötü enerjiler yollandığını, kodlandığını görüyorum arkadaşlar. Evet. <coughs> Devam edelim dostlarım. Bir saniye. Bir yudum <coughs> su içeyim ben arkadaşlar. Çünkü boğazım gıcık yaptı. Sabah ilk saatlerde sesim açılmadı. Arkadaşlar şurada da bir Noel Baba resmi var. Yine görebilecek misiniz bilmiyorum. Görebildiğiniz kadar. Ee, şu videomla ilk karşılaşanlar için küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ee, tabii ki her şey Allah'tan. Bunun bilincindeyiz. Ee, Allah'ıma Rabbime binlerce şükürler olsun. Ee, bu yeteneği bana verdi. otuz yıldır özel açılım yapıyorum arkadaşlar. Deneyimlerimle, öngörülerimle, hislerimle, hislerimle pardon, e, yolunuza bir parça ışık tutmak amacım, rehberliğimle yardımcı olmak arkadaşlar. Her gün kanalımda izleyene özel bir kahve falı yorumluyorum. Lütfen takip ederseniz, hayatınızdaki uyarıları alırsanız benim rehberliğimle daha dikkatli, temkinli, iyi bir hayat yaşarsınız. Ve Ba-, e, günlük açılımlarımda ya da burç açılımlarımda e, şifalı mumlar, arınma mumları yakıyorum. Şifanızı alın, sonuna kadar izleyin. E, dua ediyorum, odaklanarak geliyorum arkadaşlar. E, duru görü hislerim olarak fincan, bahane, araç benim için. O yüzden elime almıyorum. Ama kahve falı ve kurşun falı, e, kurşun döküyoruz ya, o açılım e, bol sembollü resimli çıkıyor. O yüzden bazen çizseniz olmaz dediğim şekilleri sizlere gösteriyorum, paylaşıyorum. Arkadaşlar bilginiz olsun. Noel Baba resmi çıktı demiştik en son. Mutluluk, şans, sıcaklık ve sevgiyle ilişkilendirilir. İnşallah iki bin yirmi dört yaklaşıyor. Güzel bir iki bin yirmi dört yılı olsun. Güzel kodlayalım. Güzel şeyler olsun hayatımızda arkadaşlar. En yakın zamanda mutluluk, neşe ve sevgi dolu olaylar yaşayacağınızı gösteriyor. Böyle bir döneme giriyorsunuz dediğim gibi. Aynı zamanda çevrenizdeki insanlarla daha sıcak ve paylaşımcı bir iletişim kuracak olduğunuzu gösteriyor. Noel Baba'nın simgesi olan cömertlik ve iyilik hayatınızda olumlu değişikliklere işaret ediyor arkadaşlar. Bu da sizin ve çevrenizdeki insanların birbirinize adeta destek, şöyle kenetleneceğinizi gösteriyor. Bu hafta iş hayatınızda detaycılığınız ve analitik becerileriniz ön plana çıkacak dostlarım. E, projelerinizdeki küçük detayları gözden kaçırmadan işlerinizi daha düzenli bir şekilde yönetmeye odaklanın arkadaşlar. İş arkadaşlarınızla daha fazla işbirliği yapmak, yaparak projelerinizi geliştireceksiniz. Bilginiz olsun. Sağlığınızın bu hafta bu dönemde dikkat etmelisiniz sağlığınıza. E, yeterli dinlenme, düzenli egzersiz ve sağlıklı beslenme alışkanlıkları enerjinizi yüksek tutmanıza yardımcı olacak. İlişkilerde dürüstlük ve açıklık bu hafta önemli. Partnerinizle duygusal ihtiyaçlarınızı paylaşmak ve birbirinizi daha iyi anlamak için zaman ayırmalısınız dostlarım. Zaman ayırın kısacası. Romantik anlar ve anlayışlı iletişim ilişkinizi güçlendirecek. Bu dönemde detaylara odaklanmak, yani kısacası sizi başarıya götürecek, planlı ve düzenli bir şekilde hareket ederek hem iş hem de özel yaşamınızda istikrarlı bir ilerleme kaydedeceksiniz dostlarım. Duygusal zekanızı kullanarak ilişkilerinizi güçlendireceksiniz ve e, sağlıklı e, sağlığınıza özen göstererek e, sağlıklı genel yaşam kalitenizi artıracaksınız. Evet, şöyle tabağımızı ben dökeyim arkadaşlar. Bakalım tabağımız neler söyleyecek, neler fısıldayacak dostlarım. Evet, çekelim fincanımızı, tabağımıza bir bakalım. Tabakta ilk gördüğüm e, şurada net çizgiler var arkadaşlar. E, net çizgiler belirdi.
Bu hafta iş hayatınızda odaklanma ve netlik zamanı. Demin de söylediğim gibi aynı şeyler çıkıyor. Projelerinizdeki detaylara olan hakimiyetiniz iş ortamınızda takdirle karşılanacak. İş arkadaşlarınızla yapacağınız içsel iletişim. Hızlı konuşuyorum biraz arkadaşlar, vaktinizi almamak adına bilginiz olsun. Ortak projelerde size başarı getirecek olduğunu görüyorum dostlarım. Ee, şurada tabağın ortasında beliren silik gölgeli bir daire işareti var. Görüyor musunuz? Evet. E, topluluk içindeki etkileşimleri işaret eder bu, ediyor. Bu hafta iş yerinde güçlü bir ekip oluşturacaksınız etrafınız ve birlikte çalışmanın getirdiği sinerjiyi yakalayacaksınız arkadaşlar. İş arkadaşlarınızla paylaşacağınız fikirler, e, yaratıcı çözümler bulmanıza yine <coughs> bu hafta yardımcı olacak dostlarım. E, şuradaki dalları görüyor musunuz? Aynen benim çiçeğimde olduğu gibi arkadaşlar. E, dün hediye geldi. E, özel açılım yaptığım danışanlarımdan e, birisinden. Çok teşekkür ediyorum kendisine. E, bu arada bunu söylemek istedim. Çok teşekkürler. E, evet arkadaşlar, şuradaki dallar gibi. Evet, burada da devam edelim. E, dallar bu dönemde iş hayatınızda çeşitlenmeye işaret ediyor. Görüyor musunuz? Hatta ikiye ayrılmış, üçe ayrılmış. Bu da çeşitlenmeyi e, ifade ediyor arkadaşlar, işaret ediyor. Yeni projeler ve sorumluluklarla karşılaşabilirsiniz. Ancak esnekliğiniz ve uyum yeteneğiniz, yeteneğinizle bu fırsatları en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz dostlarım. Evet, şurada hmm, çok silik bir şekilde tabağın kenarında bir kalp resmi çıkmış dostlarım. E, aşk hayatınıza dair güzel gelişmelere işaret ediyor. İş yoğunluğunuz arasında bile sevdiklerinizle kaliteli zaman geçirmeye özen gösterecek, sizi özen göstermek pardon sizi mutlu edecek arkadaşlar. Bu hafta özellikle mesleki anlamda hızla ilerleyişiniz, e, görüşmeleriniz ve beklenmedik değişikliklere hazırlıklı olun arkadaşlar. Önünüze yeni bir yol sunulacak. Bakın şurada o çeşitlilikten sonra iki üç çeşitlilikten sonra bakın yeni bir yol çıkmış. üç çeşitlilikten sonra bir yol. Evet. E, yineledim çünkü çok önemli orası arkadaşlar. Yeni bir yola dönüşmüş. Yeni bir yol sunulacak. Aslında kontrolünüzün dışında gelişen durumlara açık değilsiniz. Ancak bu sefer çok güzel haberler var ve sizin hayrınıza gelişecek durumlar arkadaşlar. Bu fırsatlara e, hayır demeyin. Bu gidişat, bu gidişata, akışa uyum sağlayın. Hayrınıza olacak. E, sonuç olarak dostlarım, öyle söyleyeyim. Toparlayayım cümleyi.
Ailenizi ilgilendiren, e, ailenizi ilgilendiren aniden gelişen gayrimenkul konuları gündeminizde olacak ve sizi de epey ilgilendiriyor bu durum arkadaşlar. Arkanızdan işler dönüyor. E, sizi üzecek. Şurada arkadaşlar yine bu şeklin başında bakın arkanızdan nasıl işler dönüyor şurada kenarda. Ee, çizseniz olmaz bu şekiller. Evet, semboller anlatıyor. Açılımımızı biz de yorumluyoruz arkadaşlar. Ee, sizi üzecek bir grup insanlar olduğunu görüyorum. Özellikle bir kadından göreceğiniz e, zararla ilgili uyarı veriyor açılımımız. Duraksıyorum, doğru cümle doğru anlatmak adına sizlere arkadaşlar, e, bilginiz olsun. E, bir kadından yani kısacası e, zarar gelecek uyarıyor açılımımız dedikten sonra devam edelim. Geçmişte kalbinizi kırmış bir kişinin özür sayılan bir adım atmış. Adında yine İ harfi çıkmış. Bakın çok net bir İ harfi çıkmış. Bakın. Evet. Size doğru adım atıyor, görüyor musunuz? Bakın. Evet, boynunu bükmüş. Ee, özür mahiyetinde özür sayılacak bir adım sizi şaşırtacak arkadaşlar. Ne kadar kırılmış olsanız da siz de aslında bakın karşısında bekliyorsunuz. Bu kişiyi çok özlemişsiniz. Evet, bir iletişim var aranızda. Ne kadar belirgin çıkmış bakın. Evet. Ee, söyledikten sonra siz de onu çok özlemişsiniz. Ne kadar kırılmış olsanız da arkadaşlar. Talih oyunları, piyango ya da borsa ile ilgili konularda biraz uzak durmanızda fayda var. Hayatınıza engel teşkil edebilir bu durum. E, maddi sorunlara sebep olabilir. Dikkatli, temkinli olun dostlarım. Akrabalarınızın, kardeşlerinizin sebep olduğu gerginlikler yaşayacağınızı görüyorum. Şurada da arkadaşlar silik gölgeli çıkmış. Ee, şurada anlatıyor. Evet, parmağın ucunda görebildiniz mi bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlarınızın, kardeşlerinizin sebep olduğu baştan alalım toparlayalım. Gerginlikler yaşayacağınızı görüyorum. Dikkatli, temkinli olun dostlarım. Tatsız durumları iyileştirmek ve dengeyi sağlamakta zorlanacaksınız. Ee, haklının yanında olmanız diğer kişilerle aranızı açacak. Çünkü hep adaletli olmuşsunuz. Yine öyle olacaksınız dostlarım. Bu durum bir aile büyüğünüzün araya girmesiyle çözülecek. Sonuç olarak size de hak verecekler arkadaşlar. Evet, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum dostlarım.
Ee, açılımı beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Ee, evet arkadaşlar, alma verme dengesini koruyalım. Yorumlarınızı okuyorum. Nokta dahi olsa yorum yapın. Ben de emek veriyorum. Emeklerimin nacizane karşılığını görmek istiyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ruhtaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Her gün kanalımda izleyene özel bir kahve fal açılımı yorumluyorum. Rehberliğimden sürekli yararlanmak, hayatınıza uygulamak için lütfen takipte kalın. Sizleri çok seviyorum ruhtaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.